Size merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yer çekimi güncellemesine hazırlanıyoruz arkadaşlar. Yani bu böyle Flame var, Leaf var ve Wolves var. Bir takım daha eklenirse güzel olur. Çünkü ya hangi takım o yıl eklenirse o kazanıyor yani. Öyle oluyor daha çok. Hani onu merak ediyorlar falan filan. Şimdi ben Wolves takımı olmaya karar verdim. Giyinelim bakalım. Ben şu... Yok. Sanki kara gibi oluyor da güzel bu. Mavi bir tane gerek yok yüze arkadaşlar. Mavi de saçımız var. Hiç güzel değil. Ben bir tanesi maviye boyatırım. Hangisi acaba? Şunu maviye boyatırım arkadaşlar. Ya yapacak bir şey yok. İşte buradan bu desek olmaz ki. Ya biz direkt Wolves takımı olacağız. Her mavi olmaz. Wolves takımına uygun şeyler. Ya uygun değilse olmaz. Kabul etmem ben valla. <sighs> İki saattir arıyorum. Böyle bir tişört mü vardı be? Hele şöyle. Arkadaşlar ya. Heh, buldum buldum. Bunu arkadaşlar bunu da kombinleyeceğim. Çok güzel. Altı. <laughs> Arkadaşlar. Ne diyeceğim? Aha. Ama dur kötü. Kötü durdu. Ah, ya da bu da kötü durdu. Bu ne ya? Hiç güzel duran bir şey yok ki arkadaşlar. Altıma bir şeyler önermeniz lazım sizin. Aa, böyle fakire benzedik be. Fakir değilim ben. Yok. Fakir. Arkadaşlar şimdi ne yapmayı düşünüyorum? Hiçbir fikrim yok. Altıma istediğimi giyeceğim. Ne yakışırsa yakışsın artık. Onu giyeceğim. Ama olmaz ki. Aa, bunu giyeceğim. Arkadaşlar belli oldu galiba. Evet bu. <laughs> Mesnevi'den de çok komik olur göbek açık ama kapatmış estağfurullah ya. Arkadaşlar. Dur. Bir dakika, ben de Leaf'in kulaklığı var. Nasıl yani? Wolves'un yok mu? Ah be. Wolves'tan olması lazım da. Ee, bu güzel gibi ama hayır. Ayakkabı sorun birazcık.
Arkadaşlar hangi ayakkabı olur bunu desek? Ya böyle de çok fakire benzedi gibi. Fakir sanmayın. Sakın sakın sakın. Acaba tuvalet terliği vardı, onu mu giysem? İyi de bende vardı. Ah, en uygunu buldum arkadaşlar. Gözlük lazım bize. Bastırın Volts'lar. Ha, Volts'un var. Gözlüğü var demek ki. İşte Volts. Çantası yok bende. Var mıydı daha doğrusu? Arkadaşlar ben şuraya baksam bulur muyum ki acaba? Ya. Yok. E o zaman bir Leaf kulaklığı nereden geliyor? Ha, varmış ya. Önceden Leaf tutuyor. Leaf diyoruz kısacası. Leaf tutuyordum da bu yüzden arkadaşlar. Bir dakika, bu niye yeşil gözlük? Ben niye yeşil gözlük aldım? Ben neyim ya? Mavi alacaktık, unuttum. İşte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oldu olası ya. Gelin hadi bakalım. Bir de on dokuzuncu seviyeyim Allah aşkına. Boyatalım maviye. Arkadaşlar hangi mavi olsun? İki renkli mavi vardı. Onlar güzel. Ama hayır. Saç saç alacağım. Saç alacağım. Saç alacağım. Olmaz. Bu hiç olmaz. Saç alacağız. Ama seçemiyorum ki. <laughs> Ay. Ya da bu olsun. Bunda bu aynı arkadaşlar aslında. Yarısı aynı. Bunu mu alsam? Bu güzel gibi arkadaşlar. iki bin beş yüz liraya alıyorum. Evet. Yüz yüz seçelim. Yüz lazım bize. <laughs> Bir de şunu seçiyorum. Ay. Çok kötü. Ben bunda iyiyim arkadaşlar. Güzelim valla. Ay. Arkadaşlar boyatabiliriz. Evet. Neye boyatacağız? Biraz koyumsu olsun diyorum da. Ha, bu güzel gibi. Ay bu daha güzel. Yok. Bu. Bu güzel arkadaşlar. Saçı ve boyasını alıyorum. Kaç lira tutuyor? Bilmiyorum ki, gözükmedi. Onu da harcadık, bunu da harcadık. Biz bittik arkadaşlar. Yanından gü- ya şeyci buradan değil buradan çıkar. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Bu arada ya benim bir tane yürüyüş vardı. Yürüyüş şekli çok güzeldi. Aa. Aa. Bu çok güzel. Ama almayacağım. Arkadaşlar bence çok güzel. Ben ben. Ama almayacağım. Evet. Bugün günlüklerimizi de alalım biraz. Al al al. Beş elmas kuvvetli gidiyoruz. Acaba bir belirti var mı diyorum. Arkadaşlar aslında bu, bu e, adını unuttum. Sıfır yer çekimi güncellemesinde olacaklar olacaklar şeyde vardı. Pera mıydı? Bir, bir dakika bakacağım. Evet arkadaşlar, Pera P K X D'nin kanalında tanıtımı var. Böyle çok değişik. Yani niye bunu yapar ya? Çok değişik arkadaşlar. Pera P K X D'den izleyebilirsiniz. Bakıyorum ki bir belirti yok arkadaşlar. Yani hiçbir belirti yok. Yok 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 yok. Ee, e. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kombinimi de çalmayın. <laughs> Neyse kim çalacak be, çok çok kötü oldu. Görüşürüz.